Haram yiyen, haram kazanan kişiler güç yetiremez ibadet yapmaya. Bu ibadetlerin içinde zikir yapmak da vardır. Zikir yapma ibadetine de güç yetiremez. Halbuki ayet-i kerimede ne buyuruldu? Kim zikirden, yani Kur'an-ı Kerim'den, genel mana olarak ayet-i kerime böyle ifade ediyor. Zikir Kur'an-ı Kerim'de genel olarak Kur'an-ı Kerim'e atfedilen bir isimdir. Özel manada ise Allah'ı anmak demektir zikir. İki manasından da kim zikirden yüz çevirirse, uzak kalırsa biz ona bir şeytana musallat ederiz buyuruluyor ayet-i kerime. Dikkat et. Zikirden yüz çevirdin, yani Kur'an okumayı bıraktın, Allah'ı anmayı bıraktın. Ne buyuruldu? Bir şeytana musallat olmasına izin veriyor Rabbimiz. Ne buyuruluyor ayetin devamında? Artık o şeytan onun yakın bir arkadaşı olur. Şimdi yakın arkadaşı şeytan olan birisine siz ne anlatırsanız anlatın. Sen bir şey söylüyorsun. Seni o anda dinlerken bir kulağından şeytan vesvese veriyor. Çünkü bu işin başlangıcı neydi? Haram kazanç, haram yemekti. Bunu yaptı. İbadete takat getiremedi. Getiremediği ibadetin içerisinde zikir ibadeti vardı. Bunu yapmayınca şeytan ona yakın bir arkadaş oldu. E sen de anlatıyorsun. Sen anlatırken şeytan da öbür taraftan fısıldıyor. Sen o anda etki göstersen bile senin onunla konuştuğun beş dakika, on dakika, hadi bilemedim bir saat. Ama o senin yanından ayrıldıktan sonra ne yapıyor? Şeytanla baş başa kalıyor. yirmi dört saati onunla geçiyor. Sen haftada bir saat konuşuyorsun bir arkadaşınla. Şeytan günde yirmi dört saat onunla beraber. Çünkü yakın arkadaş olmuş. E burada kim kazanır? O kişi kimin dediğini yapar.